Herkese selam, herkese merhaba. Saat gecenin üçü, koronavirüs davasından pek evden çıkamıyoruz. Gerçi çıkmıyoruz, duyarlı davranmaya çalışıyoruz. Bu tarife başlamadan önce şunu bilmeniz gerekiyor. Değişik tatlara açık olanların daha çok hoşlanacağı bir tarif yapıyoruz. İlk başta salamura tavuk yapacağız. Şöyle üç parça tavuk piliç butum var. Derisiz ve kemiksiz. Hemen şöyle bir kap alalım. Tavuğu şöyle bir lezzetlendireceğiz. Çok detaya girmeyelim. Salamura tekniğini bilmeyenler için de değişik bir video olmuş olur. Şimdi hemen şöyle bir kaşık, bir yemek kaşığı, hatta bir buçuk yemek kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz sarımsak ve salamura tavuk yaparken şöyle bir ayrıntı vardır salamura tavukta. Siz yaptıkça kendi beğendiğiniz, kendi ağız lezzetinize göre kullandığınız baharatları çoğaltır ve azaltırsınız. İki tane defne yaprağı şöyle kırarak yalnız iyice. Evet, iyice kırın, müthiş. Bu esasında Kore usulü bir yemek. Bunu ben sokak arası restoranda yemiştim. Basit ama lezzetli sandviçler yaptığını iddia eden bir şefin açtığı küçük bir restoranda. Zaten Amerika'da bilen biliyordur. Hep böyle tarz restoranlar vardır. Şeflerin kendi adını açtığı, kendi iş sahibi olmak istedikleri mekanları vardır. Büyümek isterler. Kimi büyür, kimi büyümez. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Şimdi bu baharatları ben nereden bulacağım diyenler olabilir. Arkadaşlar bunları alacaksınız. Evinizde bulunacak. Baharat da öyle zaten kolay kolay bozulan bir şey değil. O yüzden değişik tatlara açıksanız bu baharatları da bulundurmanız gerekiyor. Ve şöyle bir çay kaşığı kadar öğütülmüş kişniş ve bir çay kaşığı hardal tohumu, eğer kavrulmuş olursa çok daha lezzetli olur. Bir buçuk çay kaşığı toz soğan, yarım litre ılık su ve yarım litre soğuk su, buz gibi. Tavukları hemen içine atıyoruz. Evet. Şöyle kapağını da kapatalım. İyice hava almasın. Evet, hemen bu dolaba şöyle sekiz saat beklemesi lazım. Valla salamura tavuk işi böyle sekiz saat. Yapmak isteyenler bunu göz önünde bulundurması lazım. sekiz saat sonra bakacağız. Toplam sekiz saat oldu. Belki dokuz saat bile olmuş olabilir. Bakın tavukların rengi nasıl dönmüş görüyor musunuz? Evet, hemen. Hiç yıkamıyorum bile tavuğu.
Ve üç. Bir peçete yardımıyla aynı nasıl eti kurutuyorsak normalde steak et yaparken tavuğu da şöyle bir üstünden isteyen yıkayabilir, sıkıntı olmaz. Dolaba bir saat boyunca en az dinlendiriyoruz. Tavuğu kızartırken batırıp lezzetlenmesi için bir harç yapacağız. Şöyle iki ve üç yemek kaşığı mısır nişastası, bir, bir buçuk yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı kaya tuzu, kabartma tozu, şöyle bir paketin üçte biri kadar. Evet. Bir buçuk su bardağı soğuk su ve yarım su bardağı ılık su. Bir, bir beş on saniye ses yapacağız. Evet, harika. Şöyle mısır nişastası panellemek için. Ocağımın en harlı bölümünü kullanıyorum. Tavama sıvı yağımı koydum. Çelik tava kullanırsanız çok daha lezzetli olur. Evet, teflona da hayır demem ama çelik tava burada zirve yapar. Evet, kızartmalardan biraz uzak duruyoruz. Hele ki bu dönemde, evden çıkamadığımız dönemlerde, ama gerçi ben de bu ara kilo almaya başladım. Onun için dikkat etmek lazım. Size söylüyorum ama kendime de dikkat etmesi gerekiyor. Bu arada bakalım. Evet, ısınmaya başladı. İlk başta tavuğumuzu mısır nişastasına batırıyoruz. Şöyle paneliyoruz mısır nişastası ile. Evet, biliyorum size biraz değişik tarif gelebilir. Hep aynı şeyleri mi yapacağız? Herkesin yaptığı. Tabii ki hayır. Şu bir. Bu bir Kore yemeği. Evet. Ve son. Şöyle biraz domates. İlk kata şöyle hardal. Domatesim. Mayonez. Biraz maydanoz. Neredeyse yedi sekiz dakikadır kızarıyor. Artık çevirme zamanı geldi. Evet.
Böyle çok yağda olsa bile tavaya yapışmalar olabilir. Çünkü fritöz kullanmıyoruz. Sakın sizi yanıltmasın, normal. Neredeyse bir on beş dakikadır kızarıyor. on on iki dakikadır kızarıyor neredeyse. Evet, harika. Görüyor musunuz? Sanki böyle Kentucky Fried Chicken'daki tavuklar gibi oldu. Üstünü kapladı. Çıtır çıtır şu anda. Şöyle yapalım. Isısını da kaybetmesin. Şu şöyle bir olsun. Tekrar hardal. Yalnız şöyle bir şey yapalım. Of. Şimdi şurası biraz boş kaldı bakın. Şu boş kalan tarafı tavukla takviye edelim. Şimdi tamam. Harika. Kapat. Şurada ekmeğin azizliğine uğradık. Şöyle can sıkıntısı falan filan diyoruz ama güzel de iş çıkardık, bakmayın. Eğer böyle değişik bir sandviç yemek isterseniz bunu yapmaktan çekinmeyin. Gayet güzel oluyor ama bir tadına bakalım yine de. Şöyle bir görmek isterseniz nasıl diye. Evet. Ekmeğim çok taze değilmiş ama. O yüzden böyle dağılıyor. Vallahi bıraksanız ben hemen hepsini yiyeceğim. Yesem hepsini yerim. Ama sadece şunu yiyeceğim. Zaten evde hareketsiziz. En azından oradan kurtulalım. Böyle sıra dışı ama lezzetli ve kolay bir tarif yapmak isterseniz sadece biraz sabır istiyor. Ama sabretmeden de bu hayatta hiçbir şey olmuyor. Siz de biliyorsunuz. Eğer yaparsanız Lütfen yorumlarda nasıl olduğunu yazın. Herkes görsün. Ayrıca böyle çok büyük bir kanal değiliz biz. Yaptığım tarifler genelde sınırlı sayıda kalıyor. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız hem tariften faydalı olur hem de bana bir faydası olur. Herkese eline sağlık. Tekrardan selamlar.